Evet, kayıttayım.
Tamam. Tamam. Merhaba. Merhaba dedik. Gülümseyerek, pozitif enerjimizi karşıya vererek. Günaydın için işaret dilinde bazı kelimelerin baş harfleri referans olarak alınıyor. Mesela şu şekilde. Günaydın. Gülümseyerek elimizi açıyoruz. Ben ilköğretim kısmında görev alıyorum. Öğrencilerimiz için günaydın'ı böyle yapıyoruz. Onlar bize böyle öğrettiler yani. Biz böyle gördük onlardan. El yumruk dönerek patlıyor. Yani güneşin çıkışı gibi günaydın diyoruz. Liseli çocuklar görüyor bizi. Onlara günaydın yaptığımızda gülüyorlar. Hocam yanlış yapıyorsun. Günaydın için bunu kullanacaksın diyorlar. Tabi onlar abi abla oldu. Defter kitap taşımıyorlar pek. Elleri boş olduğu için rahatça yapabiliyorlar. Ama şu bize daha kolay geliyor. Elimizde çanta, bilgisayar vesaire bir şey olduğu için şunu kullanıyoruz. İkisini de kullanabilirsiniz. İkisini de anlarlar arkadaşlar. Günaydın dedik. Şimdi iyi güzel. <clears throat> İyi güzel. Akşam için göğüs hizasında parmaklarımı kapatıyorum. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi geceler için biraz daha yukarıya surat hizamı alacağım. Tamam mı? İyi akşamlar, iyi geceler, iyi, bu da gün demek. İyi günler. İyi günler. Tık tık tık. Bakın, iyi günler. Tık tık tık. Tamam mı? İyi günler diyorum. Nasılsın derken arkadaşlar sen nasılsın yapmayacağız, tamam mı? İşitme engelliler şunu kullanıyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu yapmak fiili, fiiller konusunda göreceğiz. Yapmak da böyle yapıyor. Sen yapıyor ne? Sen yapıyor ne? Ne yapıyorsun diye soruyorlar. Veyahut da direkt nasılsın? Aslında bakın burada iyi misin diye soruyor. Telaffuzu nasılsın oluyor. Evet iyiyim diyorsun gülümseyerek. İyi misin diyor. Ben de evet iyiyim. İyiyim diyorum. Zaten gülümsememden, ona bakışımdan iyi miyim, kötü müyüm, sinirli miyim, problem mi var anlayabiliyorlar. Tamam mı? Bura biraz karışık. İyi misin? İyiyim. Nasılsın derken iyi misin diye soruyorsunuz. Tamam mı? İyi misin? İyiyim diyorum. Tamam mı? Hadi bir de teşekkür edelim şimdi. Dün görmüştük alfabede. Günaydın'daki G harfini referans almıştık ya. Burada da T harfini referans alıyorum. T yapıp atıyorum. Tamam mı? Kime? Sanaysa teşekkür. Sana doğru uzatıyorum. Sınıfta işte çok güzel ders anlattım. Hepsi beni çok iyi dinledi. Ben onlara teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür diye elimi şöyle genişçe de açabilirim. Teşekkür ederim sizlere gibi. Tamam mı arkadaşlar? Devam edelim. Nerede için şunu alıyorum. Yer anlamına geliyor bu. Şöyle yer, alan demek. Nerede? Nerede? Ama bakın gene kaş, göz, ağız soruyor. Nerede? Nerede? Ağızlama da dün söylediğim gibi çok önemliydi. Sadece şunu yapmak olmaz veya Olmaz. Teşekkür ederim diye dudaklarımla onu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Nerede? Nerede diye soruyorum. Devam edelim. Ellerine sağlık diyeceksem ellerine sağlık. Şu vücuda dokunup sağlık, sağlam, sağlıklı anlamı var. Sağlıklı, tamam mı? Hani vücuda dokunmaya gerek yok burada. Ellerine sağlık. Size bir çay ikram etti, bir yemek yaptı, işte ne bileyim bir işi bitirdi, bir projeyi bitirdi, teslim etti. Ellerine, ellerine sağlık diyorum. Afiyet olsun kelimesine gelince arkadaşlar, bunu şöyle yüreğimize doğru dokunup veriyoruz. Tamam mı? Bu kelime nereden çıkmış olabilir? Benim kendi düşüncem. Hani iki tane işitme engelli bir şey yiyordur. Veya işte <clears throat> onlar bir şey yiyor. Ben buradan geçiyorum. Baktılar bana, sen de gel ye dediler. Ben de eyvallah dedim. Eyvallah dedim. Bu onlarda sanırım afiyet olsun olarak kalmış. Tabii bu işareti ben çıkarmadım. Çok önceden böyle geliyor. Tamam, ben konu olarak anlattım. Afiyet olsun. Afiyet olsun anlamı var bunun arkadaşlar. Tamam mı? Kendine iyi bak. Kendim kendisi. Kendim kendisi. El açık. Şöyle göğsüme vuruyorum. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Biriyle vedalaşırken, ayrılırken bunu söylüyoruz ve arkasına ekliyoruz. Allah'a emanet ol. Bu ikisi kalıp olarak beraber kullanılıyor arkadaşlar. Sağırlar bunu çok kullanıyor. Allah'a emanet ol. Bakın bu benim veya sizsiniz, tamam mı? Bir koruma kalkanına alıyor bizi. Allah'a emanet ol. Olmak fiilimiz de bu. Allah'a emanet ol. Güle güle derken elimizi sallıyoruz. Bay bay yapıyoruz. <clears throat> Şöyle bakıyorum. Evet ve hayırla bu konuyu bitireyim arkadaşlar. Evet için bir onay veriyorum. Ellerimi açıyorum. Evet. Evet. Tamam mı? Hayır için de gene mimik kullanıyorum. Hayır. Bakın kaş göz büyüdü. Hayır. Hayır. Tamam mı? Buna bazen gerek bile olmuyor. Bakışımla şöyle hayır dedim mi de anlaşılıyor. Derste çocuk yaşı büyük, lavaboya gitmek istiyor. Sen ilkokul çocuğu değilsin. Hayır diyorsun veya ters ters bakıyorsun. Oradan bile anlıyor arkadaşlar. Tamam mı? İlla işarete de gerek kalmıyor bazı yerlerde. Bakışlarınızla da konuşabiliyorsunuz. Yeni konumuz arkadaşlar aile ve çevresi. Ailemizde kimler var? 40'a yakın kelime listesi var burada. Bu kelime listesinin içinden de hızlıca ben bir geçeyim. YouTube'a Ahmet Tombul aile yazarsanız Konunun videosu var arkadaşlar. Tamam mı? Oradan da takip edebilirsiniz. Takip ederken de %25'lik bir yavaşlatma yapın. O şekilde izleyin. İşaretleri daha net yakalarsınız. Hadi bakalım ellerimizi şöyle bir çıtlatalım, bir ısınalım. Dersimize başlayalım. Tamam mı? Şöyle bir esnedik. Sporcular spora başlamadan önce ısınma antrenmanı yapıyor ya, onun gibi düşünebiliriz bunu. Aile için ne yapıyorum? Aldım yumruklarımı arkadaşlar. Şöyle çapraz olarak vurdum aile. Bazı kaynaklarda şöyle kullanıyorlar, böyle kullanıyorlar. Buna çok takılmayın arkadaşlar. Cümlenin akışı bunun aile olduğunu ortaya koyacaktır. Kimle beraber yaşıyorsun? Cevap zaten ailedir. Tamam mı? Veya işte bu amca, hala, dayı demek değildir. Mutlaka yakalarsınız onu cümlenin akışında. Tamam mı? Aile. Yuvayı dişi kuş yapar diyoruz ve anne. Anne. Çok eski kaynaklarda veya okula yeni gelen işitme engellilerle hiç görüşmemiş olan, işaret dili bilmeyen ufak çocuklar veya ailelerde bazen anneyi bu şekilde de görebiliyoruz. Eşarbı kafaya bağlıyor. Anne diyor. Baba kelimesine gelelim. Baba, baba. Burada ağızlamamız çok önemli. Baba, baba diyoruz. Az önce bahsettiğim okula yeni gelen öğrenciler baba için bıyık veya şu şekilde bıyığı da kullanabiliyorlar. Ama her anne eşarplı, her baba bıyıklı olmadığı için bizim kullandığımız anne ve baba daha sağlıklı, daha güzel oluyor. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı da 2015 yılında hazırlamış olduğu sözlükte anne ve baba olarak almış. Bu sözlüğün hazırlanış amacı da arkadaşlar Türkiye'de işaret dilinde birlik oluşturmak. Birçok işaret dili kitabı var piyasada ama size tavsiye edecek olduğum arkadaşlar, yeri gelmişken onu da söyleyeyim hemen. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu, 2015 yılında yayınlamış olduğu Türk İşaret Dili Sözlüğü. Bunun PDF'sine internetten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. 65 MB civarı, cep telefonlarında da çok güzel çalışıyor. Resimli arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bakın. Bakanlığımız bunu 2015 yılında hazırladı. Yaklaşık 2600 tane kelime var. Kitabı bulmanız biraz zor. Hani sahaflarda, ikinci el kitapçılarda bulabilirsiniz isterseniz. Onun dışında da PDF'si işinizi görür. Milli Eğitim Bakanlığı onu hazırlamıştı. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da bu işin dil bilgisi kitabını hazırladı arkadaşlar. Bunun da PDF'si internette mevcut. Eğer ilgi duyarsanız muazzam bir kaynak. Elinizde olmasını tavsiye ederim. Anne baba dedim, ağızlama demiştim değil mi? Baba. Ama bu şimdi erkek. Erkek oldu. Tek. Erkek.
Erkek. Erkeğin büyüğüne ben evde ne diye hitap ediyorum? Abi. O zaman erkek abi. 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 Benim 3 abim var. Var ve yok anahtar kelimemiz burada. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. El açık, göğsümün ortasına vuruyorum. Var. Benim evim var. Benim bilgisayarım var. Ama benim <clears throat> televizyonum yok. Benim telefonum yok. Tamam mı? Yok içinde aldık elimizi, avuç içimizi, hani avucunu yala deriz ya, onun gibi şöyle. Burnumun, bıyığımın, dudağımın oradan karşıyı gösteriyorum. Yok. Yok. Hani direkt şöyle değil bakın. Direkt karşıya değil. Hafif bir kavisle aşağıdan. Yok. Yok. Zaten eliniz bu şekilde gidecektir. Yok. Var. Yok. Az sonra örnekler lazım olacak bunlar. Tamam mı? Abla için ne yapıyorum? Çift parmak aldım. Çeneme koydum. Kadın, bayan, hanımefendi anlamı var bunun. Kadın, bayan, hanımefendi. Kız anlamına da geliyor. Kız, abla. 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 Demin abiydi, şimdi abla. Abla oldu. Kardeş kelimemiz var. Serçe parmakları alalım. Halay çekecekmiş, halaya duracakmış gibi. Bunu birbirine vuruyorum. Tık tık, tık tık. Bazen bu karşınıza şöyle de çıkabilir. Kardeş. Benim 3 kız kardeşim ve bir abim var. Benim 3 kız kardeşim ve bir abim var. Biz konuşurken dilimiz sürçer, yanlış söyleriz ya. İşaret dilinde de benim kazandırdığım bir terim galiba. Elim sürçtü. Bazen yanlış çıkabiliyor işaretler. Kusura bakmayın şimdiden. Tamam mı arkadaşlar? Devam edelim. Kardeş dedik. Dede ve nine. Ailemizi yavaş yavaş büyütelim. Dede için şöyle haca gitmiş gelmiş sakallı bir dede düşünelim. Dedenin işareti bu arkadaşlar. O sakalı tutuyoruz. <clears throat> Dede, dede. Bazen bunu böyle de kullanıyorlar. Tamam mı? Şöyle yapıyorlar, şöyle yapıyorlar. Yani şu çenemizi tutmamız dede anlamına geliyor. Anneanne, babaanne, nine. Arkadaşlar bunu tek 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 ayırmamıza gerek yok. Hepsine birden nine diyelim, geçelim. Tamam mı? Elim açık, bükük, yanağıma dokunuyorum. Dişlerim oraya. Tık tık nine, nine, nene, anneanne, babaanne. Hepsi için kullanabiliriz. İşitme engellinin yanında gördüm birisi. Kim bu? Nenesi, anneanne, babaanne mi? Bizi ilgilendirmez. Nine deyip geçelim. Diğer türlü işte anneanne, babaanne için farklı farklı kelime verip zihnimizi doldurmayalım. Tamam mı arkadaşlar? Nine, Dede. Haydi bakalım baba tarafından devam edelim. Amca. Eskiden yani bir önceki dersimde bu B harfiydi. Şimdi bunu böyle çeviriyorum birbiri etrafında. Amca. Amca. Tamam mı arkadaşlar? Hala için ne yapıyorum? Elim açık. Demin kendim kendisiydi ya. Koydum kafamı sallıyorum. Hala. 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 Tamam mı? Elimi koydum. Hala dedim. <clears throat> Bazen farklı illerde halaya, amcaya, teyzeye farklı isimler söylenebiliyor arkadaşlar. Mesela Ceyhan Adana tarafı Bibi diyor galiba halaya. O şekilde hani bu amcaydı ya, bazı illerde bunu akraba olarak da alabiliyorlar. Zaten o göstermiş olduğum kırmızı sözlükte birinci kullanımı bu, ikinci kullanımı bu diye vermiş. Çok güzel bir kaynak o. Hani bu ilk böyle gösteriliyor, ikinci olarak böyle gösteriliyor deniyor. O kitabın da arkadaşlar hazırlanma aşaması şöyle oluyor. Her ilden işaret dili bilen öğretmenler çağrılıyor, komisyon oluşturuluyor. Sizde nasıl, sizde nasıl, sizde nasıl diye, tamam mı? Toparlıyorlar bütün işaretleri, bütün kelimeleri o şekilde yapıyorlar. Mesela hala kelimesine geldiği zaman 20 kişi halaya bunu gösterdi. 20 kişi de hala yaptı ki Mersin'de hala olarak bu kullanılıyor. Tamam o zaman ikisini de sözlüğe alalım diyorlar. Amca, hala. Anne tarafına dönüş yapalım. Tek parmağımı aldım. Dayı. Dayı. Tamam bakın parmağım bükük. Attı. Dokuzlu. Bozmuyorum. Bıyığımın oradan, dudağımın oradan tık tık ileri atıyorum. Şöyle. Şöyle atıyorum. Tamam mı? Tık tık. Bu arkadaşlar dayı oluyor. Bunu çift parmak olarak alırsam teyze, teyze. Bakın dayıydı. Şimdi teyze, teyze yapıyorum. Yenge ve enişte küçük bir ayrıntıdan bahsedeceğim size. Yenge için çift parmak gözaltı. Tık, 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 tık. Bu yenge anlamına geliyor. Tek alırsam çift bayandı. Tek dayıydı, çift teyzeydi. Tek enişteydi, çift yengeydi. Tekler erkeği, çiftler bayanı simgeliyor. Bu şekilde de bir ipucu vereyim size. Kelimeleri hatırlanmanıza çok yardımcı olacaktır bunlar. Haydi bakalım bebek, çocuk ve genç diyelim. Bebek, bebek. Tamam mı? Elim şöyle yumruk kapalı. Karşıya doğru sallıyorum. Bebek, bebek. Çocuk için ne yapıyorum? Demin vardı şarkıda oynaya oynaya gelin çocuklar.
Elimizi belimize vuruyoruz. Kemer hizasına biraz daha yukarıya tık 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 diye vuruyoruz. Bu da çocuk anlamına geliyor. Genç için ne yapıyorum? Çenemi tuttum, bir kıvırdım. Genç. Genç. Yaşlı için de dedeyi kullanacağız gene. Yaşlı. Yaşlı. Tamam mı? Dede, yaşlı diyorum. Akraba. Akraba. Parmaklar birbiri etrafında dönüyor. Akraba. Benim çok akrabam var. Onun hiç, hiç bakın çiziyorum. Cımbız elle çiziyorum. Hiç yok. Benim çok akrabam var. Onun hiç yok. Akraba verdik. Enişte yenge dedik. Hah, kuzen var. En popüler kelimelerden birisi kuzen. Yumruk yaptım. Yukarıya doğru baktı. Sol elim, sağ elim açık. Okey veriyorum, like veriyorum. Bunlar tık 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 tık. Tamam mı? Bir daha yapalım. Benim iki kuzenim var. Tamam mı? Kuzen de dedik. <clears throat> Gelin yapalım şöyle. Gelin. Dua var gelinin. Gelinin dua böyle aşağıya doğru iniyor. Damat içinde TL sallıyorum. Damat. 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 Kayınvalide. Annesi damadın. Damat. Anne. Tamam mı? Anne, damat, kayınvalide oluyor. Arkadaş. Birbirinden ayrılmayan arkadaşlar için şunu yapalım. Tamam mı? Tık. Arkadaş, dost oluyor bu şekilde. Arkadaş, dost. Arkadaş, dost dedim. Devam edelim arkadaşlar şimdi. İnsan için şunu kullanıyorum. Bakın eller açık, kapatıyorum, çekiyorum. Tamam, şu şekilde de alabilirsiniz. İnsan. İnsan. Hani böyle birbiri içinden çekersek daha estetik oluyor. Tamam mı? Şöyle çektim. İnsan oldu o da. Evli diyelim, bekar diyelim. Evli. Evli. Hani yok sözlüyüm ben nişanlıyım. Sağ elim, sol elim. Asla takılmayın arkadaşlar. Evliyim. Hani nişan dönemi kastediliyorsa bunu gösterirsin. Adam, bayan yaşını başını almıştır. Nişanlı olacak hali yoktur. Bunu gösterirse bu da evli anlamına gelir. Neden? Yüzüğü vardır parmağında. Onu işaret ediyordur. Tamam mı? Böyle yapar veya şu evli. Ayrılmış için elimizi çekiyoruz. Ayrılmış diyebiliyoruz. Bekar deyip zamirleri verip konumuzu bitiriyorum. Evli buradaydı. Bekar için parmak kaş ortası alından göğüs ortasına iniyor. Kaş ortası, göğüs ortası. Kaş ortası, göğüs ortası. Tamam mı? Bekar anlamına geliyor. Ben, beni, bana. Sen, seni, sana.
Ben, beni, bana, sen, seni, sana. Birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil orada o. Ben, sen, o. Ama burada da sözlükte şöyle gösterir, yan taraf işte sağdan sol tarafı gösterir o. Tamam da konuştuğum, bahsettiğim kişi arkamda olabilir. Seninle konuşuyorumdur, senin arkandadır. O taraftadır, oradadır. Neredeyse onu göstereceğiz. İşaret dilinde hani parmakla göstermek ayıp diye büyüdük biz. Bu yok arkadaşlar. Rahatça gösterebilirsiniz. Hani gösteremeyeceğin ortam vardır. Orada da kaş göz işareti yapıp bahsettiğiniz kişiyi ima edebilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Burası da çok önemli. Yani o için bu, buna takılmayın. Neredeyse orayı göstereceğiz. Şimdi ben, beni, bana, sen, seni, sana, o. Bir de onlar var grup olarak. Onlar. Parmağımla bir grubu çizdim. Onlar. Onlar. Tek gösterdim o. Onlar. Biz, bizim, bize. Kendimi de içine alacağım. Biz, bizim, bize. Tamam mı? Hani bu da cümlenin gidişine göre hazırlanmıştır. Bazen sözcükler farklı farklı gösterebiliyor. Şöyle çekiyorlar, böyle çekiyorlar. Hiç takılmayın. Biz veya eliniz açık olarak biz, bizim, bize. Kendimi almıyorum, öğretmenim. Ben sınıftayım, ders anlatıyorum. Siz, sizin, size. Kitaplar geldi çocuklar. Sizin kitaplarınız geldi. Bu kitaplar size geldi. Tamam mı? Siz, sizin, size. Grubu gösterdim. Kendimi de alırsam biz, bizim, bize oluyordu. Aile ve yakın çevresi konumuz bu kadar. 40 civarı kelimemiz var. İşledik. Bir iki tanesini çıkardım ben içinden. Örnek cümleler yapacağım. Bilge Hocam zamanımız var mı? Örnek cümlelerle konumuzu pekiştiriyorum.
Hocam bir 5 dakika daha sonrasında zaten ben arkadaşlara formla ilgili bir şey söyleyeceğim. Bitireceğiz.
Tamam. Örneklerimi yapıyorum. Siz benden söz alın. Tamam mı hocam? 5 dakikaya biter zaten büyük ihtimalle.
Tamam. Tamam.
<clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi yapıyorum. Burada derslerimize yeni başladığımız için örnek cümlelerimiz var. Ama bilmediğiniz kelimeler de gelecek. Burada anahtar kelime aile ve çevresi olacak. Tamam mı? Şu şekilde ailemle beraber yaşıyorum. Ailemle beraber yaşıyorum dememe gerek yok. Zaten ben konuşuyorum. Kendimi göstermeme gerek yok. Veya sana şöyle yapmam ki ailenle beraber yaşıyorsun. Yani illa bir iyelik eki vermemize gerek yok. Tamam mı? Cümlenin akışına göre bu oluşuyor. Buna işaret dilinde yönlendirme deniyor. Ailemle beraber yaşıyorum. Kendime yönlendirdim. Sana yönlendirdim veya ailesi beraber yaşıyor diye karşıyı gösterdim.
Çok kullanılan bir tabir değil bunlar. Ama son zamanlarda işaret dili çok popüler olduğu için bunlara da önem veriyorlar. Derslerde anlatıyorlar. Annemin kocası benim babam. Bakın, annemin eşi benim babam. Olur'u da ben ekleyeyim. Hani burada annemin diye belirtmeme gerek yok. Benim annem zaten bir tane. Annemin babası, annemin eşi benim babam olur. Tamam mı? Örneklerimiz gerçekten güzel. Hep böyle konuyla alakalı olarak hazırlandı. Abimin kız kardeşi benim ablam. Burada yani yapamayacağım diye bir şey yok bunu. Hepsini gördünüz. Abimin kız kardeşi benim ablam olur. Tamam mı? Babamın erkek çocuğu benim abim. Babamın, hani benim babamın diye uzatmanıza gerek yok. Babamın erkek çocuğu benim abim olur. Bir şey daha bahsetmek istiyorum burada benim demişken. Ve el açık. Göğsüme vurursam benim, benimki,
Ben efsaneyim ya.
benimki. Karşıma doğru atarsam senin, seninki. Yan tarafa atarsam onun, onunki olur. Bunu da arkadaşlar bakın 10 yıldır işitme engelliler okulunda çalışıyorum. Sadece bir kere denk geldi bu bana. Cepte telefon senin mi dedim. Yeni güzel bir telefondu. Hayır dedi. Seninki o telefon senin dedi. Bir daha da bu işareti görmedim zaten arkadaşlar. Tamam mı? Senin diyebilir direkt. Seninki diye belirtmezler. 10 yılda ben bir kere gördüm. Tamam.